Merhaba arkadaşlar, Abaci kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Minecraft 12.1 PE tanıtımları, PE Seed tanıtımları bölümü 3'ü çekiyorum. Burada New York var. Göstereyim. Ben bu seed'i çok beğendim. Öyle kocaman kocaman binalar falan var. Gördüğünüz gibi. Yani kilise bile var kısacası. Ama adını unuttum binanın. Onu neden yapmamış acaba? Gördüğünüz gibi Central Park'a benzeyen bir şey var ama onun kadar büyük değil maalesef. Burada başlıyor ve burada bitiyor. Hadi biraz gezinelim. Tam da yola düştük. Bu koşma özelliği çok iyi oldu bence. Yeah, yeşil alan. Böyle arkadaşlar. Hep New York zaten. Hep New York. Gördüğünüz gibi. Ama gerçekten güzel bir şehir. Burası neymiş la? Aa, inek geziniyor. New York'ta ineğin ne işi var la? Aa. Peki sorması ayıp. New York bunlar ne? Allah kırıldı. Terbiyesiz. Bunlar ne la? Neden öyle bir şey yapmış? Gerizekalı şey. Onun mantığı ne? Şu sokaklar çok hoş olmuş. Sokak. Maalesef giremiyoruz ama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içine yün doldurmuş. Pardon. F kafayı yedi oyun. Tuvalet mi la burası? Pardon arkadaşlar. Arkadaşım kanalın ismini istiyor. Birazdan veririm. Nereye gitti buradaki ya? Tuvalet yok muydu burada la? Ben de tuvalet var diye geldim buraya. Sıçacağım geldi de. New York. Neden bu kadar küçüksün şu an? Anlamıyorum seni. Reklam panoları falan güzel olmuş arkadaşlar. Bu CD indirmenizi tavsiye ederim. Size şu an seed kodunu vereyim onun. New York City. Gördüğünüz gibi 11 42 62. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.